Yaz mevsimi, yerini yavaş yavaş sonbahara bırakıyordu. Sonbahar rüzgarları, yaprakları sarıya boyamış... ...ve dağların zirvelerinde ilk kar toplanmaya başlamıştı bile. Günaydın Almü! Haydi, uyandı mı? <laughs> mışıl mışıl uyuyor. Bak şu işe uyku tulumumuz uyanmış bile. Cici gördün mü? Bu sabah gelmedi de. Sen bilemezsen ben nasıl bileyim ha? Peter. Cici bugün hiç gördün mü acaba? I <laughs> Sen de mi görmedin? Ben nasıl göreyim ki? Cici ilk kez bu sabah hiç uğramadı. Kim bilir ne kadar derin uyuyordun ki seni uyandırmayı başaramadı. Ama denemiştir. Hiç telaşlanma tamam mı? <laughs> Çok üzgün bir halim var. Cicciki bulamıyorum. Ya. Her sabah gelirdi. Şahin'e yakalanmış olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Eminim çok basit bir açıklaması vardır. Bunlarla oynasana. Bir şeyler yapabilirsin. Dene bakalım düşüncelerini dağıtın. Bunlarla ev yapacağım. Sağ ol. Neyin var? Şşş, sus. Bu tıpkı... Cik cikin sesine benziyordu. Cik cik? Aa, çok yazık. Cik cik değilmiş. Demek ki gitmiş. Çek çek gitmedin demek. Nihayet senin için ne kadar korktuğumu bilemezsin. Burada olsan seni ilk kez döverdim biliyor musun? Aa, ne oldu ama nereye uçuyorsun? Geri dön çek çek. Geri dön. Anlamıyorum. Nesi var bunun? Bekleyin seni. Cik cik burada kal. Ne yaptım sana ben? Burada kal. Haydi. Gazef. Evet. İzlediğiniz <laughs> Peşinden Yozef'i yollamam gerek. Yozef! O nereden çıktı? Biliyor musun bu sabah cik cik uçtu, ama neden bilmiyorum. Neden ama hatalı bir şey yapmadım ki ben. Diğer kuşlarla karşılaştı. Onlar da cik ciki götürdüler. sen de hep uykulusun. Hadi büyük babama dönelim. Ah, dur dön bakalım. Sen yine sürüden mi kaçtın? Söyle bakalım şimdi. Sanmıyorum. Genellikle keyfinden kaçar, zevk olsun diye. Bugün erkencisin sen. Evet. Bana eşlik eder misin Haydi? <laughs> Olmaz. Bu sabah minik kuşum kaçıverdi. Onu arayacağım. Buna inanamıyorum. Bir yerlerden çıkar. Hiç korkma Haydi ne demek, Cik Cik en iyi dostumdu ve gitti şimdi anlıyor musun? Madem ki en iyi dostundu geri döner. Sen çok hadissin anladın mı hiç telaşlanmaz mısın sen? Evet karnım aç olunca telaşlanırım. Yemekten başka bir şey düşünmez misin? Bazen de susarım. Aa yapma. Çok sinirlisin Haydi. Kuşu gerçekten kaçtı mı yani? Yok mu oldu ha? Evet yok oldu. Bu çok kötü ama bana bağırmayı kes tamam mı? Onu ben yutmadım çünkü. Sen nasıl böyle düşünürsün? Hadi Yozef. Kafam tam anlamıyla karıştı. Küçük kuşu bulabildin mi? Sen büyük baba. Sakin ol. Kuşunu anlamalısın Haydi. Anlayacak ne var ki büyük baba? Bir şey yapmamıştım. Yaz bitti, haydi. mevsim sonbahar. Biliyorum ama bunun cik cikin kaçmasıyla hiçbir ilgisi yok ki büyük Babacığım. Haydi daha neleri öğrenmen gerekecek. Elbette sonbaharın küçük kuşunla ilgisi var. Dışarısı gittikçe soğuyor baksana. Ona göre çok mu soğuk? Kimi kuşlar kışı burada geçiremez. Kar ve buz toprağı örtmeye başlayınca ihtiyaçları olan yemleri bulamazlar. Kalsalar açlıktan ve soğuktan ölürler. Bu yüzden büyük sürüler halinde toplanıp güneye göçerler onlar. Demek istediğini anladım. Peki geri dönerler mi dersin? Evet. Umarım. Eğer haklıysan ilkbaharla hava tekrar ısınınca... ...geri dönmeleri gerek. Büyük baba bir sorun var sana. Bazı kuşlar neden yalnız yaşar söyler misin? Bunu seviyorlardır. <laughs> şahinler yalnız yaşar. Sen de yalnızsın. Sen şahinler gibisin. <laughs> bir zamanlar onlar gibi yalnızdım. Yanıma geldiğini unuttun ama artık yalnız değilim ben görüyorsun. Hem üstelik Yozef de var değil mi? <laughs> artık anlıyor musun? Ben Şahin değilim sen ve Yozef varsın... Evet <laughs> seninle üç kişi oluyoruz. <laughs> <laughs> Şimeyni ve Beyerli'yi de sayarsak ev kalabalık sayılır değil mi? Bazen Peter de geliyor. O zaman altı oluyoruz. Amma da çok. Eminim kışın bir dakika bile canımı sıkılmaz. Peki kar ne zaman ya? Bir şey daha öğrenmelisin. Sabır. <laughs> ne kadar zor geldiğini bilemezsin. <laughs> Neden gelmiyorsun? Cesaretim yok. Haydi bana dün çok kızdı. Saçma, hadi gel kulübede. Gelebileceğimi söyledi mi peki? Ne zamandır böyle ödleksin çoban efendi? Bilmiyorum. Gelecek misin? Gelmeyecek Gelmeyeceğim. misin? Gelmeyeceğim. Öyleyse keçilerle ilgilen. Peter sana selam söyledi. Geldiğini duymadın mı? Neyiniz var sizin böyle? Birden sevmemeye başladı. Durup dururken öyle mi? Hadi biraz yürüyüş yapalım. Çok güzel bir yer biliyorum. Hepsinde dağlarda ne işin var senin? Kes şu ekmeği! Defol! <gülüyor> <gülüyor> dur! Kaçma! Dur dedim sana! İhtiyacım var sana, dur! Seni hayliye götüreceğim! Hayli bir kuş istiyor, ben de seni yakalayacağım! İn aşağı! Bu ormanı hiç bilmiyorum. Peter beni buraya getirmedi. Peter her şeyi bilmez. Nereye gidiyoruz peki? Dümdüz gideceğiz. Ormanın derinliklerine doğru. Fındık çalılarına kadar. Fındık mı toplayacağız? İyi bildin. Sır çantalarını o yüzden aldık işte. Fındık toplayacağız. Peter fındık çalılarının yerini biliyor mu? Hayır. Bilmemeli de. O iştahla tek bir fındık bırakmaz bize. <laughs> çalışıyor umarım bir tane gelir. Umarım gelir. Umarım gelir. <laughs> Haklısın. Aslında sizin yemeğiniz o. sefer içine tümüyle fındıkla doldurdum. Burada çok var. Bunları taşıyabilecek miyiz peki? Sır çantam çok büyük, hepsi sağır. Benimkine de sağır. bana da biraz var. Hepsini sen taşıma. Yolumuz çok uzun biliyorsun. Büyük baba, bu ne? Şurada bir şey var. Şuradaki çalıda bak. Git bak bakalım neymiş? Burayı çok sevdim. Ne kadar da çok yiyecek var. İstediğin kadar kopar. Bunlar harika. Hepsini alacağım. Peter görünce çok şaşıracak. <laughs> Sakalın kızıl olmuş halini bir görsen. Sen nasıl kendine bak. Ya. Önemli olan lezzetli olması yüzümüzü yıkarız. Ah <laughs> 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 çok şükür bir tane yakalandı. Ha? Bu da ne böyle? Çok yazık. Kanadın mı kırıldı senin? Affedersin. Sadece yakalamak istemiştim. Ben küçük bir kuş istemiştim. bir getirdim. <laughs> Eski kuşun gibi değil ama ben yakaladım bunu. Bak. Belki beğenirsin. Baksana. Al eline hadi. Peki. Ver bakayım. Çok şeker. Sağ ol Peter. Çok beğendim. Öyle mi? E, sevindim hadi. Biraz. Evet. Biraz tutar mısın büyük baba? Bunları ben topladım. Kendi ellerimle. Senin için. Hepsini mi? Bir seferde mi topladın Hepsi bu kadar değil. Bekle. İstediğin kadar alabilirsin. Bizde çok var. Hadi çantana aç. <laughs> Alabilir miyim? Alma'yı hem ayrıca senden dün için özür dileyecektim Pete. Ben de senden dileyecektim Haydi. Görüşürüz. Yarın doğru Pete. Hoşça kal. Hoşça kal. Görüşürüz. <laughs> Göstersene büyük baba. <laughs> ne kadar tatlı bir kuş. Çok sıcak. Ayrıca tüyleri de çok yumuşak. Onu ne yapacaksın? Ona bakacaksan bir kafes yapayım. Hı, kafes mi? Mevsim sonbahar. Yani şimdi bu kuş da güneye mi uçmak istiyor büyük baba. Evet haydi. Evet ama e... bir kafeste nasıl durur? Ama ben kafeste kuş istemiyorum ki. Kuşlar uçabilmeli. <laughs> Seni bırakıyorum küçük kız. Haydi uç, özgürce uç. Uç hadi. Uçacak küçük kız. Kendine iyi bak. Haydi küçük kuşunu o kadar kolay unutamadı. Fakat birkaç hafta sonra dağlara ilk kar düştü. Bu da Haydi için heyecan verici yeni bir olaydı. Dağlarda kar. Ev çatısına kadar karla kaplandı. Ve Almü'yü Haydi'nin canının sıkılmaması için her şeyi yaptı. Tahtadan geyikler, köpekler, kediler, kuşlar. Sonunda güneş yeniden çıktığında Haydi'ye geyiklere nasıl yem verildiğini gösterdi. Arada bir Peter de karlardan geçip eve geliyordu. Bundan sonra ne mi oldu? Gelin isterseniz bunu da bir dahaki sefer.